Ki bu canlı yayında da Irak'ı konuşalım abi. Irak demişken şimdi, şimdi şöyle bir durum var. Baba, Irak'la ilgili dört beş tane soru var. Yabancılar için güvenli mi? İkinci sorumuz Irak'ta yaşam nasıl? Güvenlik durumu, Irak mutfağı ve kültürü, gerçekler ve ön yargılar. Yani bunlar asıl temel konular. Şimdi Irak'ta efsane bir para dönüyor. Böyle dolar pazarları var hatta. Masaların üzerinde şöyle paralar var. Yani milyonlar var, anladın mı? Canlı para akışı çok fena. Birilerinin gelmesini bekliyorum. Biraz daha detaylı anlatacağım. Hatta orada şey yapanlar var. Karınca dediğimiz insanlar var. Karıncadan da kastım ne biliyor musun? Şimdi şöyle, karıncalar geçiyor. Türkiye, Türkiye'deki insanlar var ya, doğudaki yaşayan insanlar. Şırnak'ta, Mırnak'ta, Hakkari'de, Mardin'de. Geçiyorlar baba karşıya sınırdan. Diyorlar üç beş karton sigara alıyorlar. Ondan sonra üç beş kilo çay alıyorlar. Telefon alıyorlar, kamera alıyorlar, tablet alıyorlar. Ondan sonra da baba bunun ticaretini yapıyorlar. Bir telefon, bir tablet, bir kamera alsa zaten adam üç yüz dolar kâr eder her ürün başına. E, sigarayı migarayı da yol kirası ayağına çıkar getiriyor. Ondan sonra ufak tefek yine birkaç bir şeyler daha getiriyor. İ- İran, İran sınırında da aynı şekilde Van, ondan sonra Ağrı. Bu bölgedeki insanlar bu şekilde zenginleşmişler abi. O Passat'a binmem hikayeleri var ya, hepsi buralardan geliyor yani. Şimdi sınır bölgelerinde bu şekilde para döndürüyorlar. Hatay, Hatay'da şu an ben Hatay'dayım mesela. Hatay'da bu durum yok. Var ama yok. Nasıl var biliyor musun? Suriye'ye girip çıkanlara var bu durum. Ama Suriye'yi herkese almıyorlar. Mesela Türkler girip rahat rahat girip çıkamıyor. Vize parası var. Ama Irak'ta, İran'da sorun yok. Nahçıvan'da sorun yok. Ondan sonra Gürcistan'da sorun yok. Bulgaristan'a rahat girip çıkanlar bu işlerden deli paralar kazanıyorlar yani, anladın mı? Şimdi gözde görülünce az geliyor. Benim biraz önce saydığım şeyleri tekrar sayacağım. Çay, sigara olarak geliyor ama işin aslı öyle değil baba. Çay, sigara dışında telefon, kamera, tablet, elektronik alet. Baba gidiyorlar bu ülkelere, alıyorlar, tamam mı? Özellikle Irak'ta çok fena dönüyor bu ortam. Irak'ta Zaho diye bir yer var. Geçiyorlar. Şimdi Irak'ta Zaho, Erbil, Süleymaniye, Duhok gibi bölgeleri Barzani yönetimi kontrol ediyor. Aşağı Bağdat kısmını ise e, Irak yönetimi kontrol ediyor. Orada iki farklı ülke var gibi. Arkadaşlar soru sorun, yorum atın. Ona göre bakalım. Mesajlar gelmiyor mu ya? Vallahi mı? Baba na, orada öyle bir para dönüyor ki aklınız hayaliniz şaşar ya. Şimdi Irak üst bölgesi bu Peşmerge dediğimiz bölgenin kontrolünde. Peşmerge ile de Türkiye çok iyi anlaşıyor. Böyle dostlar, anladın mı? Çok güzel dostlar. E, Peşmerge ile iyi anlaştıkları için de Türkiye'den dolu dolu tırlar. Şimdi tırlar geçiyor oraya. Deposunu dolduruyor benzinle. İçerideki deposunu da dolduruyor. Benzini, mazotunu, şeyini. Sonra gelirken kaçak sigara, kaçak çay, alkol, ondan sonra telefon, kamera, tablet getiriyor Türkiye'ye. Adam bir gitmeye zaten yirmi binlik, otuz binlik malzeme mesela kâr ediyor, anladın mı? Daha fazla da getiriyor. Tırın sağını solunu sokarsa dünyanın malzemelerini getirirler. Ben bir ara orada arabaya bindim. Tamam mı? O hatta orada videolarım da var. Resmi kaçakçılık diye. Bunlar resmi arkadaşlar. Selamlar Sergey Mo. Türkiye düşman mı? Yok ya, ne düşmanı? İran'la Türkiye düşman mı olur? Şimdi şöyle, zaten İran'ın yüzde otuzu Türk babacığım. Azerbaycan Türk'ü. Bu ne demek biliyor musun? Bir de şöyle bir durum var. Bak bu bilgiyi hiç çoğu yerde bulamazsınız. İstanbul'dan sonra en çok Türkçe konuşulan yer Tehran abicim. Dünya genelinde. Tehran'da on milyona yakın Türk'ün yaşadığı söyleniyor. Bir otobüse bindiğinizde, markete girdiğinizde siz Türkçe konuşun, hemen yanınıza birileri gelir. Türkçe konuşur sizinle. Türkçe danışırlar. Onlar danışırız diyor. Öyle bir durum var yani. Tehran devasa bir şey. İlginç bir yer. Gidin mutlaka görün orayı. on sekiz yirmi milyona yakın nüfusu var. İ- İstanbul nüfusu kadar nüfusu var yani. İlginç bir yer. Neden öyle dedin mühimme? Aa, şeyden dolayı dedi. Bu Irak'taki muhabbeti dedim diye mi söyledin? Kanka ben Hatay'dayım. Hatay'da kafe işletiyorum. Burası benim kafem. Şu an boş. Müşteri yok, bir şey yok. Baba anlatayım. Irak'taki olayı anlatıyorum. Bak adam sana üç karton sigara alabilirsin diyor. Ben Irak'ta değilim la. Ben Hatay'dayım baba. Türkiye'deyim ben. Ben Irak'ı niye anlattığımı söyleyeyim sana. Irak'ta ben Irak'a gittim. Irak'ta yaşadığım bir şeyler var. Onları anlatıyorum size. Şimdi üç karton sigara getirebilirsin Türkiye'ye. iki üç kilo kaçak çay getirebilirsin. Bunlar senin benzin paran, mazot paran, yemek paran. Sen şimdi bir de gidiyorsun ya oraya. Telefon, kamera, tablet, ondan sonra aklına gel- ne gelebilirse. Ben Hassa'dayım. Hatay'ın Hassa. Kırıkhan'a yakın.
Baba tıra, tıra, tırla getirenler. Ya benim bu söylediklerim e, dilde üç karton. Adam eline almış, bak benim resmi kaçakçılık diye videom var. Açın izleyin. Irak'ta ve İran'da iki ülkede de resmi kaçakçılık videosu çektim. Adam eline almış böyle siyah poşetleri, tamam mı? Almış siyah poşetleri, ge- geçiyor sınırdan. Bir tane telefon almış cebine. Bir tane kamera almış. E, telefonu satıyor yüz dolar. Kamerayı satıyor yüz dolar. Etti iki yüz dolar. E, sigarayı migarayı da satıyor işte. E, oralarda ucuz sigara. Teşekkür ederim Ata. İzle. Medine Çakır, sen neredesin? Hatay'ın neresindesin? Ben burayı izdivaç programı olarak kullanıyorum. Bilmeyen arkadaşlara söyleyeyim. Kızlar yazıyor tatlısın matlısın diyorum, yazın bana Instagram'da. <laughs> Ama o işin şakası ya. Büyükler yazsın, küçükler yazmasın. Küçükler de yazmıyor da zaten. Yani ilginç olaylar dönüyor oralarda. Irak'a yirmi dört saat içinde giriş çıkış yapabiliyorsunuz. O Şırnak'taki insanlar var ya, zengin olmuşlar. Passatlara binmelerinin sebebi, onlar paraları bulmalarının sebebi bunlar yani. Adam bir ülkeye bir gir çık yapıyor. Zaten bir asgari ücret kazanıyor, anladın mı? Irak mırak bitmemiş kral ya. Şırnak'ın yarısı, yarış Türkiye. Ne diyorsunuz? Sadece Şırnak değil. Mardin. Millet oralarda parayı bulmuş abicim. Şimdi Türkiye'den de ürün götürüyorlar bunlar. Türkiye'den de ne götürüyorlar biliyor musun? İran'a götürüyorlar. Azdırıcı haplar falan var ya. İran'da yok böyle şeyler abicim. Türkiye'den alıyorlar ucuza. Azdırıcı çikolatalar, haplar, Ülker çikolatalı gofret. Bunları götürüyorlar İran'a abicim. Hatta ben bir adamla tanıştım. İran'da bu işi yapıyor. Adam arabayla mal çekiyor. Oradan da Türkiye'ye mal yolluyor. Tabii baba, ticarette. Ya biz de ticaretin alalım kral. Azdırıcı haplar alalım. Ama para ticarette harbiden. Ticarete giriyorsun ya, bir şeyle sınırlı kalmıyorsun. Şimdi sen aldın diyelim ki ürün satıyorsun. Merhaba cici bebe. Şimdi biz burada tost satıyoruz, çorba satıyoruz. Ondan sonra tavuklu pilav satıyoruz ama onunla sınırlı kalmayacağız. Şimdi işleri büyüteceğiz. Biri gelecek diyecek ki bana şöyle şöyle bir şeyim var benim. Hadi onu da, onu yapalım. Hadi yapalım abi, biz ticaret esnafız artık, anladın mı? Şimdi bir de şöyle bir durum var. Esnaf ağzıyla insanlarla konuşmak çok güzel bir duygu. Nasıl biliyor musun? Gidiyorum mesela bir yere, ben, benim diyorum dükkanım var, ben ürün alacağım, malzeme alacağım sizden. Adam diyor ki hemen indirim yapalım sana kardeşim. Sen bizdensin, esnafsın. Örnek veriyorum yüz liraya sattığı şeyi seksen liraya veriyor. seksen liraya sattığı şeyi elli liraya veriyor.
Birçok yerle anlaştım mesela böyle. Sucuğumu, kaşarımı o şekilde alıyorum. Ekmeğimi o şekilde alıyorum. Şimdi pirinci mirince geç, gireceğiz yakın zamanda. Abi İran'dan Türkiye'ye bir... Öyle kral. Maaşı çalışan... Ya maaşı çalışan bedavaya çalışmaz. Maaşı çalışan çalışsın. Ek gelirler oluştursun. Mesela adam uyuyor ya. Uyurken para kazanmanın formülünü bulmanız lazım. Ben şimdi YouTube'a canlı yayın yapıyorum. Canlı yayını YouTube'a yüklüyorum. Para kazanıyorum bu canlı yayından, anladın mı? Bana YouTube bu zamana kadar yetmiş seksen bin T L para verdi abi. Garip. yetmiş seksen bin T L'yi kim verir baba? Ama YouTube verdi bana. Hala da vermeye devam ediyor. Bir zamanlar hobi diye çekmiştim. İlk videolarımı izleseniz gülersiniz. Lan bu ne yapıyor? Deliye bak dersiniz, anladın mı? Ama zamanla tutuldu. bir milyon izlenen videom var. beş yüz bin izlenen videom var. Arkadaşlar abone olun kanala ya. Yukarıda sağda solda abone olma kanalı yok mu şey butonu? Bir de şuraya bir anket yapalım. Sönmez reis. Ya şimdi doğru diyorsun. Ne işin var Hatay'da ama abicim artık bir düzen kurmak lazım. Aile kurmak lazım. Yaşam kurmak lazım. Şimdi dünyayı geziyorsun. Başıboş. Müşteri geliyor. Hatay nereye bitmiş kral? Hatay cennet cennet. Ne zaman yapayım Gülseren abla? Hemen tamam.
Neyle yiyor bu?
Ee,
Neyle istiyorsan söyle hadi.
karışık söylemişti bana. Ketçap mayonez olsun demişti. Acı olsun mu? Tamam.
Acı bir acı koyma da ben alırım.
Tamam az da acı koyayım. İçecek ne istersin?
İçecek aldı.
Ha, evde mi yiyeceksiniz?
Evde yiyin.
Tamam, paket yapayım ben o zaman.
Ben gidiyorum. Ne, ne kadar fiyat?
elli beş T L abla. Seviyor musun tostumuzu? Güzel mi? Tamam, ben sana yaparım istediğin zaman.
Altı beş liram yok.
Tamam olsun abla.
Sorun ver lan.
Dur geliyorum ben.
Ben eve çıkıyorum, Hikmet'e gelir bak alır, tamam mı?
Tamam tamam. Dursun, hazır olur zaten hemen.
Dondurmasını, dondurmasını erimesin. Ha?
Tamam on dakika hazır olur, otursun. beş dakika.
Ha, otur iki saat.
Baba Hatay bitmiş de şimdi şöyle bir durum var. Abicim para küçük yerde, anladın mı? Parayı küçük yerde kazanırsın. İstanbul'da gidiyorsun çalışıyorsun, ev kirası o bu şu, ama ben burada ev kirası vermiyorum. Sağ ol kral. Siparişimizi yapalım, sonra devam ederiz. Şimdi şuraya bir tost koyalım. Karışık tost.
Para küçük yerde abi. Büyük yerde çalışıyorsun. otuz bin T L para alıyordum buraya, buraya da çalışmadan önce. E otuz bin lira alıyorsun. Ay sonunda para kalmıyordu ha. Vallahi billahi para kalmıyordu. beş ayda biriktirdiğim parayı söyleyeyim size. Ne kadar ya? yirmi otuz bin T L para beş ayda. E yılda ne yaptı? altmış bin T L. Zaten Türkiye'de araba almak pahalı, ev almak pahalı. Anladın mı? Nasılsın Mete?
İyiyim.
YouTube'da canlı yayındayım.
İyi.
YouTube'da canlı yayındayım.
İyi. Peki.
El sallamak ister misin? Uta- utanıyor musun? Tamam. Dolaptan ekmeğimizi alalım da. Şimdi sana ketçap mayonez sıkacağız. Bir de sana güzel bir tereyağı sıkalım da. Kaliteli markalar kullanıyorum ha. Ülker tereyağı. Reklam. Kanalımızda reklam bile veriyoruz abi. Ülker tereyağı. Abi ekmeğe zam geldi. Kanka ben vallahi ekmeği on liraya alıyorum ya. Al. Küçük yer burası. Hatay. Anladın mı? Al sana ekmek on lira. İstanbul'da ne kadar abi ekmek? Ben boşuna demiyorum küçük yer diye, anladın mı? Hadi bakalım. İstanbul'da on iki lira mı? Ya burada da on iki buçuk lira zaten de. Baba para küçük yerde. Büyük yerlerde gününü geçiriyorsun anca. Yani bizde de böyle tek tük sipariş geliyor işte ya. Yeter mi? Sana pul biber atalım hemen. Tabii baba, büyük işletmelerde para var.
Irak konuşuyorduk, nerelere geldik ya. Hatay, Hatay ne alaka? Çocuk da bakıyor bu abi ne yapıyor, deli midir nedir? Kral ayıp ya. Şu Pablo Escobar hemen engelleyelim bu bebeği baba. Şunu engelle. Kanal etkinliği bildir. E, ne diyelim? Nefret söylemi içerikler. Kaldır. Engel, engellendi herhalde bu bebe. Ayıp ya. Dedikleri şeyler yap. Ata hadi seni moderatör yapalım. Moderatör ilk defa ilk moderatörüm olacaksın ha. Moderatör olarak ekle. Yönetici moderatör. Seni standart moderatör yapayım. Hadi yaptım. Ne yapıyor acaba moderatör? Ben moderatörün işini bile bilmiyorum. Helal. Ata elli beş İzmirli kardeşimiz yeni moderatörümüz. Şu Pablo Escobar'ı engelle ya. Şunu engelleyelim. Ne yapalım bunu? Bu kullanıcı geçici olarak engelle. Ömür boyu engelle bunu. Siparişimi göndermem lazım abi. Siparişimi göndereyim. Sonra konuşmaya devam ederiz. Yani o Elif Arduç, teşekkür ederim. İlk defa biri para yolladı ha. Vallahi canlı yayınlarda ilk defa biri para yolladı. Seni beğenelim hemen. Şuradan ne yapalım? Beğen, altta beğen tuşu var. Teşekkür ederim. Yani size anlattığım gibi Irak muhabbeti bu şekilde. Irak'a bir gün giderseniz, yaşarsanız görürsünüz demek istediklerimi. Sınırdaki bu insanlara şahit olursa. Vallahi öyle kanka. Ben Arçelik'te çalışıyordum. Arçelik'in fabrikasında. Hayatım kaydı ya. Mahvoldum var ya, psikolojisini bozar insanın. Ama şöyle bir durum var. Kendi işinin de fena zorlukları var abi. Ben var ya günlük on sekiz on dokuz saat çalışıyorum. Sırf burada bir düzen, ortam yaratmak için. Çünkü bir düzen yaratmak... Dur şuranın...
Canlı yayını şey yaptım. Ekran resmi aldım ya. Paylaşayım Instagram'da. Beni Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Ya Arçelik nasıl biliyor musun? Şimdi şöyle. Arçelik güzel. Ama içerisindeki ortam, amillerin sanki fabrikayı satın almışlar abi. Öyle bir ortam var ki içeride. Fabrikanın sahibi gibi takılıyorlar, anladın mı? Amir acele ettiriyor sana, baskı yapıyor, mobbing yapıyor. Şuraya Instagram'ıma anket anket yapalım da. Instagram'ımı yazayım da takip edin. Emino Kafe. Benim kafenin takip et. Hmm. Anket başlattım. Emino Kafe'ye girerseniz zaten benim Instagram'ımı da görürsünüz. Benim mi? YouTube'da arkadaşım var. Şöyle çok insanla tanıştım bak. Bir sürü YouTuber insanlarla tanıştım. Dünyayı gezerken falan. Ama yani hala var. Hala şu an canlı olarak YouTube yapan arkadaşlarım bile var. Ya YouTuber oldun mu zaten bir şekilde insanlarla etkileşim kuruyorsun, konuşuyorsun. Çünkü bu işe herkesin merakı var. Genç, yaşlı. Çünkü internet artık devir, internette para kazanma devri. Anladın mı? Biz de zamanında kazandık. altmış bin, yetmiş bin T L para aldım YouTube'dan. Hani o da şeye verdi ha, izlenmelerime verdi. Bakalım tostumuz olmuş mu? Of çok güzel olmuş ya. Metehan, benim de canım çekti. Metehan bizim abon, aboneli müşterimiz. Sürekli gelir. Bak içinde dana sucuk var. Ya güzel oluyor, lezzetli oluyor. Herkese tavsiye ederim. Emin ol farkıyla tost. Şimdi senin tostunu hemen servis edelim. Sonra şöyle şuradan alma alalım. Gel bakalım Metehan. Bir dakika hemen vereceğim. Çok mu acıktın? Gerçekten mi? Sen domates falan, sana domates de veririm. Sen domates her şeyi yersin. Sen burada büyüyorsun. Al bakalım. Afiyet olsun. Güle güle. Bay bay. İyi geceler. Teşekkür ederim.
Heh, bakayım ne yazmışlar. Aynen Ata ya. Ben de yaşadım buna benzer şeyler. Yani adam geliyor. Bak yaşadığım birkaç hikayeyi anlatayım size. Bir sorun var, tamam mı? Elimizin sıkışma riski var. A- gidiyorum amire söylüyorum, amir ilgilenmiyor. Gidiyorum onun amirine söylüyorum, insan kaynaklarına söyledim. Ee, sonra o- neydi? İş güvenliği falan var, onlara söylüyorum. Yani ta gittim sendikaya. Sendikaya gittim, öyle çözdürdüm işlerimi. Sendika bir devreye girdi. on tane on beş tane adam geldi makinenin başına. Dedim ki ben dedim bu makinede çalışmak istemiyorum. Amire diyorum ben çalışmayacağım. Amir bana bağırıyor, çağırıyor. Ya kardeşim, adamla düşman olursun, anladın mı? Boğaz boğaza girersin. İlginç insanlar var. Bir de şöyle ya, neyse bunu söylemeyeceğim. Bunu söylersem bana burada kızarlar ya. Vallahi öyle kanka, katil olursun harbiden. Ya yine iyi insanlar da var. Çok güzel insanlarla tanıştım. Adam umrunda değil, anladın mı? E, İş, iş yapılıyorsa sorun yok. Ama bazı adamlar var psikopat. Fabrikayı sahiplenmişler sanki. Ya adam köyde çoban olacak adam, tamam mı? Ç- çoban bile değil yani, çoban bile demezsin. Gelmiş fabrikanın başına amir yapmışlar, vardiya amiri. Fabrikada yüz tane adam var. otuz tanesi amir diye geziniyor ortada. Kime destek çıkayım Ümit, sana mı? Kanka. Tabii çok iyi insanlar da var. Ben ona lafım yok bak. Çok saygı duyduğum, sevdiğim insanlar da oldu. Hala görüştüğüm. Ya işte ne bileyim ya aman. Ben çok şey yaşadım da aklıma gelmiyor. Bir sürü not aldım. Kendimi hep sakinleştirdim, dizginleştirdim. Dedim ki Emin sakin ol. Burada bitecek. Buradan da kurtulacaksın. Kanka ben kafe açtım, çok borcum var ya bak. Her şeyi borç, borca yaptım. Tabelalar aç. Masa sandalyeye borcum var. Şu çimlerin borcunu ödemedim. Şunları görüyor musun? Ya baba adamlar şeyden gelmiş. Ya bana kızacaksınız abi ya. Bana kötü kelimeler kullanacaksınız. Söylüyorum lan. İçimi dökeceğim size. Dökmezsem olmaz. Ama adam yani söylememem lazım ya.
Ne kadar çok anlatıyorsun. Ya abi adam Doğu'nun bir şehrinden gelmiş, tamam mı? Oraya da akrabalarını toplamış. Akrabalarından kastım köylüsünün köylünün köyünün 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 ele geçirmişler fabrikaları, anladın mı? Neyse ya. Faşist diyeceksiniz bana sonra bunları söylersem. Faşist değilim ama bazı insanlara faşistim. Pis insanlara. Boş ver kral. Ya işte öyle kanka, o yazdığın şeyden hepsi. Ya bak çok iyi insanlar da var. Ben oralara gittim. Mesela Şırnak'a gittim, Van'a gittim. Yemin ediyorum hayatımda tanıştığım en iyi insanlar. Böyle çok iyi insanlarla tanıştım. Malatya'da falan. Ama anladınız siz ya. Ben daha fazlasını anlatmayayım kanka, boş ver. Hatay var ya, ben Hatay'dayım şu anda. Hatay'ı yemin ediyorum ele geçirmişler. Kim geçirmiş biliyor musun? Suriyeliler. Baba her yer Suriyeli dolu. Bak motorun üzerinde, sağında solunda herkes Arapça konuşuyor. Şeye gittim bak. Hastaneye gittim. Hastanede Arapça tabelalar asmışlar. Arapçalar büyük, Türkçeler küçük yazılmış. Bir gün Kırıkhan'daki hastaneye gidersem YouTube'a canlı yayın bir şeyler açacağım, tamam mı? Canlı yayın değil de neyse işte bir şeyler açacağım. İzleyin baba. Etrafı izleyin, görün, anladın mı? Allah yardım etsin ya. Kanka bu ülk- bu ülkenin olan şeyleri ol, ya iyi insanlar da var, lafımız yok. Bizde de sıkıntılar var. Türklerde de sıkıntı var ama ne bileyim ya. Hatay bitmiş. Hatay Hatay'ı Suriyeliler ele geçirmiş. Yemin ediyorum bak. Esnaf esnaf olmuş adamlar. Buranın patronu olmuşlar yani. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Kimse yok mu?
Evet abla, sakin bugün. Pazar günü ya. İnşallah görüşürüz. Güle güle.